Herkese selam, ben Tunan. Bu videoda sizlerle beraber satın aldığım tam 10 model replika kulaklığın kutu açılımlarını yapıyoruz. Ürünleri satın almak isteyenler olursa açıklama kısmına bırakacağım linkten satıcıyla iletişime geçebilirler. Bu tarz videoların devamı için sizlere daha fazla ürün satın alıp incelemesini yapabilmem için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hazırsanız kutu açılımına geçelim. Kulaklıklardan ilk modelimiz JBL'in XY201 modeli. Görmüş olduğunuz gibi ön yüzeyinde bir kulaklık resmi bulunuyor. Üzerindeki tuşların dokunmatik olduğunu burada görebiliyorsunuz. Üzerinde mikrofon bulunduğunu ve 12 saatlik kullanım süresinin olduğunu buraya işlemişler. Wireless 5.0 kablosuz bağlantısıyla telefonunuzla bağlayıp müzik dinleyebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi renk seçenekleri bulunuyor. Siyah rengini satın aldım. Arka tarafında ise çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Katlanabilir kompakt tasarım olduğunu, ultra soft yani yumuşak bir kulaklık pedinin olduğunu, ayrıca burada kablosuz wireless çipinin olduğunu ve üzerinde dokunmatik kontrol tuşlarının olduğunu görebiliyorsunuz. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Bu tarafında ise JBL kulaklıklarının alışık olduğumuz kutu tasarımlarından bir fotoğraf bulunuyor. Gelin hep birlikte kutu içeriğine bakalım. Ürünün kutusu bu şekilde buradan açılıyor ve içerisinden böyle bir plastikle bizleri karşılıyor. Burada kulaklıklarımız bulunuyor. Ayrıca kutu içeriğinden bir de micro USB uçlu bir şarj kablosu geliyor ve ayrıyeten de bir kullanma kılavuzu geliyor burada. Kulaklığın ilk olarak tasarımına baktığımda aslında resme göre daha ufak bir yapısı olduğunu görüyorum. Ayrıca buradan kulaklık ayarını yapabiliyorsunuz. Kulağınıza göre ayar yapabiliyorsunuz. Buradan da kulaklıkları katlayıp bu şekilde seyahat edenler için çantalarına rahatlıkla koyabiliyorlar. Üzerindeki dokunmatik tuşlarını burada görebiliyorsunuz. Burada bir JBL yazısı ve altında 3,5 milimetrelik jack girişi, yani piliniz bittiğinde kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada micro USB şarj girişini görebiliyorsunuz. Burada power tuşu bulunuyor. Burada da üzerine takacağınız micro SD kartı görebiliyorsunuz. İsterseniz micro SD kart üzerinden de müzik oynatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Diğer tarafında ise herhangi bir tuş bulunmuyor. Bu kulaklığın modeli XY201 modeli. Gelin hep birlikte bir sonraki kulaklığa geçelim. İkinci modelimiz ise JBL'in T450BT modeli. Kulaküstü kulaklıklarda JBL modelini kullanan çoğu kişi bu modeli tercih ediyor. Bir de bakalım replikası nasıl oluyormuş. Burada çeşitli özelliklerine yer verilmiş. 11 saatlik bir batarya ömrünün olduğunu burada görebiliyoruz. Bu tarafında yine çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Üzerinde bir mikrofon bulunduğunu, medya tuşlarının bulunduğunu gösteriyor. Arka tarafında ise görmüş olduğunuz gibi yine kulaklığın çeşitli özelliklerine yer verilmiş. İsterseniz telefonda, isterseniz tablette, isterseniz de bilgisayarda kullanabiliyorsunuz bu kulaklığı. Gelin hep birlikte kutu içeriğine geçelim. Kulaklığın kutusunu açtığımızda bizleri böyle bir yapı karşılıyor. Yine içerisinde siyah bir plastik kap bulunuyor. Kulaklığın içinde başka herhangi bir şey yok. Bu kulaklıkta beyaz rengi tercih ettim, çeşitli renkleri görebilmemiz için. Yanında yine bir micro USB şarj kablosu geliyor. Ayrıca kulaklığın kendisi var. Yani kulaklıkların detaylı incelemesini ilerleyen zamanlarda tek video halinde yapacağım. Yani tek tek her modelin incelemesi gelecek. Yine bu kulaklıkta da görmüş olduğunuz gibi katlayabiliyorsunuz ve daha minimal yerlerde kullanabiliyorsunuz. Çantanızda rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Buradan kulaklık ayarını yapabiliyorsunuz kulağınıza göre. Şurada görmüş olduğunuz gibi ince bir kablo var. Bence hassas bir kablo bu. Yani buna dikkat etmek gerekiyor böyle bir kulaklığı kullanırken. Yine aynı şekilde burada da aynı kabloyu görebiliyoruz. Kulaklıklar katlanıyor ve dönüyor. Yine orijinalinde olduğu gibi. Malzeme kalitesinden ve ses kalitesinden dediğim gibi tek video hazırladığımda bahsedeceğim. Üzerindeki medya tuşlarını burada görebiliyorsunuz. Başlatma, durdurma ve şarkıyı geçirme gibi. 3.5 milimetrelik jack kabloyla kullanmak isteyenler yine bu girişi kullanarak kabloyla kullanabiliyor. Micro USB şarj girişini burada görebiliyorsunuz. Ayrıca burada on-off düğmesi bulunuyor. Gelin hep birlikte 3. kulaklığımıza geçelim. Kulaklıklardan 3. model ise JBL'in YX34 modeli. Üzerinde RGB ledlerin olduğunu gösteren bir yazıyla karşılaşıyoruz burada. Yan tarafında herhangi bir şey yok. Arka tarafında ise kulaklığın çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Kontrol tuşlarının olduğunu, 11 saatlik bir batarya ömrünün olduğunu, ayrıca yine eller serbest modunda telefon görüşmeleri yapabileceğinizi, Bass Booster özelliğinin olduğunu söylüyorlar. Yan tarafında yine YX34 Wireless yazısını görebiliyoruz. Gelin hep birlikte kutu içeriğine geçelim. Burada bir kulakçığı bulunuyor. Bu kulakçığı açtığımızda ise bizleri ürün karşılıyor. Yine içerisinde böyle bir siyah plastikle geliyor. Kutu içeriğinden herhangi bir şey çıkmıyor. Alt tarafında görmüş olduğunuz gibi bir şarj kablosu gözüktü. Micro USB şarj girişine sahip olan bu kulaklığı bu kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Kulaklığa ilk baktığımda görmüş olduğunuz gibi güzel bir renge sahip ve yapıya sahip olduğunu görüyorum. Kulaklık pedlerinin yumuşak olduğunu ve kafanızın üstüne gelecek kısmın da görmüş olduğunuz gibi şöyle bir pedle desteklendiğini görebiliyorsunuz. Alt tarafında çeşitli medya butonları bulunuyor. Açma kapatma düğmesi. Üzerinde yine 3.5 milimetrelik jack girişi bulunuyor. Kabloyla da kullanabiliyorsunuz. Micro USB şarj girişinin olduğunu, ayrıca micro SD kartının da buraya takıp kullanmayı görebiliyorsunuz. Bu kulaklık ledli bir kulaklık olduğu için hemen bir açmayı deneyeyim. Eğer üzerinde bir batarya varsa görmüş olduğunuz gibi üzerinde ledler yanmaya başladı. Her iki tarafında da ledler bulunuyor. Şöyle yaptığımızda daha net görürüz. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> aslında bir oyuncu kulaklığını da andırıyor diyebilirim sizlere. Detaylı incelemeleri gelecek. O videoda daha detaylı olarak değineceğim bunlara. Gelin hep birlikte dördüncü modelimize geçelim.
Dördüncü ve son kafa üstü kulaklık modelimiz olan JBL UA87 modeliyle karşı karşıyayız. Burada görmüş olduğunuz gibi anladığım kadarıyla JBL'in Under Armour işbirliğiyle üretilmiş olan bu modelinin bir mobil uygulaması bulunuyor. Arka tarafında çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Bu tarafında ise ürünün renkleri belirtiliyor. Burada ben rose gold rengini satın aldım. Bu şekilde ipli bir yapıya sahip. Buradan kaydırarak açıyoruz ve burada bizleri bir kulakçık karşılıyor. Kulaklığını da açtığımızda kulaklığın kendisi karşılıyor bizleri. Kutunun içeriğinden bu şekilde geliyor. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir bez çantaya sahip. Kulaklıklar bez çantanın içinde geliyor ve bu şekilde kıskaçlı bir bez çanta, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz bunu. Kalitesi oldukça güzel. Ve çantanın içerisinden ekstra olarak bir şarj kablosu çıkıyor. Bu da micro USB şarj kablosu. Yani kulaklığımız micro USB üzerinden şarj alıyor. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığın yapısını görüyorsunuz. Burada bir Under Armour logosu. Bu tarafında yine bir Under Armour logosunu görüyorsunuz. Burada kafa üstüne gelecek kısım tamamıyla suni deri kaplama ve içerisi süngerli bir yapıya sahip. İç kısımlarındaki kulaklık pedlerinin de yumuşaklığı gayet yeterli ve yumuşak gözüküyor. Kulaklıkları bu şekilde döndürebiliyorsunuz ve buradan kulağınıza göre boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Alt kısmında görmüş olduğunuz gibi medya butonları bulunuyor. Medya butonlarının yanında micro USB şarj girişini görüyorsunuz. Mikrofonları da burada görebiliyorsunuz. 3.5 mm kabloyla kullanmak için yine bir giriş mevcut. Görmüş olduğunuz gibi SD kart desteğinin olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca açma kapatma düğmesi de burada bulunuyor. Kulaklığın malzeme kalitesi ve rengi oldukça hoşuma gitti. Detaylı incelemesinde tamamıyla değineceğim bir kulaklık modeli olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi numaralar var. 0, 1 ve 10'a kadar görmüş olduğunuz gibi şu an 5 santime ayarlı aralık boyu. Gelin hep birlikte kulak içi modellere geçelim. Kulak içi kulaklıklardan ilk modelimiz Lenovo'nun XT90 modeli. Görmüş olduğunuz gibi Bluetooth 5.0 bağlantısının olduğunu, uzun batarya ömrüne sahip olduğunu, dokunmatik tuşlarının olduğunu, ayrıca kapağı açtığınızda otomatik olarak bağlantı yapabildiğinizi görebiliyorsunuz. Arka tarafında çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Kulaklıkların 35 mAh bataryaya sahip olduğunu, şarj kutusunun ise 300 mAh'lik bir bataryaya sahip olduğunu burada görebiliyorsunuz. Kulaklığın kutu içeriğine geçtiğimizde ise bizleri bu şekilde bir beyaz plastik karşılıyor. İçerisinde de şöyle bir kullanma kılavuzu karşılıyor bizleri. Bayağı uzun ve Çince ve İngilizce olarak yazılmış bir kullanma kılavuzu.
Burada kulaklıklarımızın kendisi var. Ayrıca burada şarj kablosu ve kulaklık silikon uçlarının da yedekleri bulunuyor. Boyutlarını değiştirebiliyorsunuz. Small ve large boyunu burada görebilirsiniz. Medium üzerinde geliyor. Kalın ve oldukça güzel gözüken bir Type-C şarj kablosunu görebiliyorsunuz. Güzel gözükmesinin nedeni malzeme kalitesinin iyiliğinden dolayı. Yoksa hani bir kablo ne kadar güzel gözükebilir. Kulaklığı da bu şekilde görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Type-C şarj girişi burada. Kapağı açtığımızda ise bizleri kulaklıkların kendisi karşılıyor. Manyetik kapasitesi iyi gibi duruyor. Menteşesi de gayet kaliteli duruyor. Kulaklıklar da bu şekilde, detaylı incelemesinde hepsini zaten tek tek göreceğiz. Kulaklıklar şöyle bakıldığı zaman sanki bir AirPods'u andırıyor diyebilirim. Manyetik gayet rahat tutuyor ve herhangi bir şekilde düşmüyor. Kapağı da zaten manyetik kuvvetli olduğu için direkt tutuyor. Gelin hep birlikte ikinci modelimiz olan inPods 12 modeline geçelim. inPods 12 modeli kulak içi kulaklıklarda AirPods ikinci nesile benzeyen kulaklık modellerinden bir tanesi. Oldukça fazla satmış bir model olduğu için bunu da tercih etmek istedim. Mavi, sarı, pembe ve yeşil renginin olduğunu, sarı rengini tercih ettiğimi buradan görebiliyorsunuz. Kulaklık üzerinde Bluetooth 5.0 bağlantısı olduğunu ve arka tarafında herhangi bir bilgiye sahip olmadığını bu şekilde görebiliyorsunuz. Kutu içeriğinden bizleri sadece kulaklık bu şekilde karşılıyor. Alt tarafında ise bizleri bir şarj kablosu karşılıyor ki bu şarj kablosu Lightning girişli bir kablo. Yani kulaklığımız Lightning üzerinden şarj oluyor diyebilirim. Yani görmüş olduğunuz gibi tamamıyla oturuyor. Bir micro USB şarj girişi beklerdim açıkçası. Lightning girişi güzel düşünülmüş. Alt tarafında kullanma kılavuzunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Çince ve İngilizce kullanma kılavuzu var. Sarı rengi yalnız bu sanki bir kılıf gibi silikon yapıya sahip. Sarı rengi de tam olarak canlı bir sarı değil. Kulaklıkların kapağını açtığımızda ise kulaklıkların da sarı olduğunu görüyorsunuz. Yani sanki kulaklığı kaplamışlar gibi hafiften bir silikon yapısına sahip kulaklığın. Manyetik hassasiyetine bakalım. Kapağının manyetik hassasiyeti güzel. Menteşe yapısı da güzel. Yani ortalama diyebilirim. Bu şekilde kulaklıkları ters çevirdiğinizde düşmüyor. Ancak bu modelde Lightning girişinin olması beni biraz şaşırttı doğrusu. Arka tarafında bir eşleşme butonu bulunuyor. Detaylı incelemesinde hep beraber göreceğiz. Gelin hep birlikte diğer modelimiz olan replika bir AirPods ikinci nesilimiz var. Bunun kutu içeriğine bakalım. İkinci nesil AirPods çakmasında da görmüş olduğunuz gibi ön yüzeyinde kulaklık resimleri bulunuyor ve hafiften kabartmalı bir yapıya sahip. Burada Apple logosunu, burada AirPods yazısını, yine Apple logosunu görebiliyorsunuz. Burada çeşitli seri numaraları bulunuyor. Orijinalindeki gibi yazılar bulunuyor. Kablosuz şarj özelliğini hem burada wireless charging case olarak işlemişler hem de burada kablosuz şarj özelliğinin desteklediğini burada da görebiliyorsunuz. Arka tarafında ise kulaklık resmi bulunuyor.
Ürünler jelatinli geliyor tabii ki de ve ben bu jelatinleri videoya girmeden önce söküyorum. Hem kameraya yansımasın diye hem de fazladan zaman kaybetmeyelim diye. Kutu içeriğine geçtiğimizde ise gayet sert yapılı bir kutu yapısına sahip. Görmüş olduğunuz gibi AirPods yazısını ve Design by California zarfını görebiliyorsunuz. Burada kulaklığımızın kendisi bizleri karşılıyor. Ağır bir yapıya sahip. Alt tarafında ise kulaklığın USB'den Lightning girişine bir şarj kablosu bulunuyor. Şarj kablosunu da bu şekilde görebiliyorsunuz. Kulaklıklar hissiyat olarak ağır bir yapıya sahip. Hemen üzerindeki jelatini de söküp kulaklığın içine bakalım. Bu şekilde bir yapıya sahip ve buradan direkt kulaklığımıza erişim sağlayabiliyoruz. Ayrıca kulaklıkların kapağını açtığımızda burada görmüş olduğunuz gibi bir LED yanıyor. Tıpkı orijinalindeki gibi. Alt tarafında Lightning şarj girişinin olduğunu, arka tarafında bağlantı düğmesinin olduğunu, burada Design by California yazısını, ayrıca menteşelerini görebiliyorsunuz. Kalite olarak ve manyetik olarak hassas olduğunu söyleyebilirim. Uzun zamandır replika bir AirPods 3. nesil kullanıyorum. Ona yakın bir manyetik kapağının yapısı var. Kulaklıklar da yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi üzerindeki detayları görebiliyorsunuz. Burada bir hoparlör yapısı var. Alt tarafında ise bu şekilde görebiliyorsunuz. Detaylı incelemelerinde hepsine tek tek bakacağız. Manyetik kalitesine de bakalım. Oldukça güzel. Kulaklığımızı tutuyor ve görmüş olduğunuz gibi ters çevirseniz bile düşmüyor. Gelin hep birlikte 3. nesil replikaya bakalım. Daha önce kanalımda 3. nesil bir AirPods replikası incelemiştim. Kendim kullandığım bir kulaklıktı. Ancak videodaki seriyi bozmamak için ve 10 adet ürüne tamamlamak için 3. nesilde tercih ettim. Herhangi bir farkı var mı benim kullandığımdan? Hem de bunu görmüş olacağım. Gelin hep birlikte 3. nesile geçelim. 3. nesil AirPods replikamız da burada. Burada yine aynı yazıları görebiliyorsunuz. Üzerinde seri numarası bulunuyor. Arka tarafında çeşitli özelliklerine yer verilmiş. Bu tarafında kulaklığın resmini görüyorsunuz. Kabartmalı bir yapıya sahip. Gelin hep birlikte kutu içeriğine geçelim. Kutuyu açtığımızda bizleri yine böyle bir zarf karşılıyor. Design by California yazan bir zarf. İçerisinde çeşitli kartların bulunduğu bir zarf bu. Tıpkı orijinalindeki gibi yazılı kartlar çıkıyor. Burada kulaklığımızın kendisi var. Ayrıca kutu içeriğinden bir tarafı Type-C, diğer ucu ise Lightning olan şarj kablomuz bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi kablonun bir ucu Type-C, diğer ucu Lightning. 3. nesillerde de bu kablo bu şekilde gelmişti. Kulaklığı direkt bu şekilde açtığımızda bizleri 3. nesil AirPods'lar karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi yapısı bu şekilde. Tıpkı bendeki gibi uzun zamandır kullandığım AirPods'a benziyor. Yani herhangi bir farkı yok. Menteşe kalitesi ve kapak kalitesi olarak. Arka tarafında ise bağlantı düğmesini görebiliyorsunuz. Bu ürünün detaylı incelemesi kanalımda var. Sadece satın almak isteyenler oluyordu. Link bırakamıyordum. Ancak bu ürünleri internet üzerinden satın aldığım için açıklama kısmına link bırakabiliyorum. Gelin hep birlikte son iki modelimiz kaldı. Bu modellere geçelim. Bunlardan ikisi de AirPods Pro fakat bir tanesi aktif gürültü engelleyici özelliğinin çalıştığı söylenilen bir replika. AirPods Pro replikasının da kutu tasarımı bu şekilde. Ön yüzeyinde yine kulaklıkların resmini görebiliyorsunuz. Kabartmalı bir şekilde yerleştirilmiş. Bu tarafında bir Apple logosu. Burada AirPods Pro Wireless Charging Case yazısını görebiliyorsunuz. Yine bir Apple logosu. Arka tarafında ise yine seri numarası ve çeşitli yazılar bulunuyor. Alt kısmında ise kulaklığın resmini ve Wireless Charging Case yazısını görebiliyoruz. Oldukça fazla dikkat çekilmiş Wireless Charging Case olayına, yani kablosuz şarj özelliği bulunuyor bu kulaklıkların. Görmüş olduğunuz gibi kutunun içeriğinden bizleri Design by California zarfını burada görebiliyorsunuz. Yine birçok kağıt bulunuyor tıpkı orijinalindeki gibi. İçeriğinden AirPods Pro'ya erişim sağlıyoruz. Ayrıca buradan alt kısmına baktığımızda ise kutu içeriği bu şekilde. Bir ucu yine Type-C, diğer ucu Lightning olan şarj kablosuna erişebiliyoruz burada. Kablonun kalitesi yani hissiyat olarak ortalama ve Lightning Type-C uçlu olduğunu da göz önünde bulundurabiliriz bu şekilde. Burada AirPods Pro kulaklıkların buradan silikon uçları karşılıyor bizleri. Burada iki adet kulakçık bulunuyor. Direkt bir tanesini açtığımızda bu şekilde kulaklığı jelatininden çıkartabiliyoruz. Kulaklığı bu şekilde görebilirsiniz. Ağır ve malzeme kalitesi iyi bir yapıya sahip. Alt tarafında Lightning şarj girişi, arka tarafında pairing modu için bir düğme bulunuyor. Menteşeyi bu şekilde görebiliyorsunuz. Menteşeye şöyle bir baktığım zaman orijinaline benzetilmiş menteşe yapısına sahip. Kulaklıkların iç kısmında yine diğer modellerde de olduğu gibi seri numarası ve çeşitli işaretler de işlenmiş durumda. Kulaklıklar bu şekilde. Alt tarafını şöyle göstereyim sizlere. Böyle bir yapıya sahip ve üzerinde dokunmatik tuşlara sahip. Diğer modellerde de bu vardı. Detaylı incelemesini yapacağım için çok fazla değinmedim. Yan tarafında şurada görmüş olduğunuz gibi bir hoparlör yapısı var. Detayları da bu şekilde. Silikon uçlarını da bu şekilde görebiliyorsunuz. Çeşitli yazılara yer verilmiş. Gelin hep birlikte bu modelin aktif gürültü engelleyici özelliğinin olduğu replika modeline geçelim.
10. ve son modelimiz olan AirPods Pro'nun replika olarak aktif gürültü engelleyici özelliğinin çalıştığına dair bir ibaresi bulunan bu kulaklığı inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir yine aynı şekilde bant bulunuyor. Bu bandı söktükten sonra jelatinini çıkartıp geliyorum. Ürünün kutusu bu şekilde. Burada %100 ANC etiketini görebiliyorsunuz. Üzerinde kulaklık resimleri bulunuyor. Kabartmalı bir yapıya sahip ancak biraz silik renkteler. Burada görmüş olduğunuz gibi Apple logosunu, burada AirPods Pro Wireless Charging Case yazısını, yine bir logoyu, burada da görmüş olduğunuz gibi seri numarasını ve çeşitli yazıları görebiliyorsunuz. Alt kısmında ise yine with Wireless Charging Case yazısını görebiliyorsunuz. Kutu içeriği olarak ve yapı olarak tamamıyla AirPods Pro'nun aynısı. Sadece replika modelde aktif gürültü engelleyici çalışıyor mu? Bunu test etmek için satın aldım. Kutu içeriği yine görmüş olduğunuz gibi bir önceki AirPods Pro ile aynı. Sadece aktif gürültü engelleyicinin çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Sonrasında ise sizlere bunu aktarmaya çalışacağım. 10. ve son kulaklığımızı da incelemiş olduk. Evet, kulaklıkların kutu içeriği genel anlamda bu şekildeydi. Detaylı incelemeleri gelecek. Açıklama kısmına link bıraktım. Satıcıyla iletişime geçebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için, sizlere daha fazla video üretebilmem için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.